Evet arkadaşlar, Antalya Kuş Pazarı'ndayız. Hayırlısı da bir tane kuş güzel bulursak sıfır alacağız. Düşük arıyor bakalım. Burada güzeller var ha. Şu şey Jesse, şu Arap erkeğe baksana. Şu Arap erkek güzel. Gel gel. Jess. Bangolar, postalar. Cesim ne yaptın? Bir şey bulamadı. <laughs> Ulan bunlara bak, taraklılara bak. Evet, şurada da bir gömü de burada var. Bir gömü burada var. Gömüye bak, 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 bak. Gömü burada da kuşları mahvetmişler ya.
Hadi oğlum yürü. Yeter.
Bak bak, bu şu kardeşimin kuşları güzel Cesim, bak bak. Kardeşim kuşları güzel bak ha. Selamünaleyküm kardeşim. Aha. Cesim. Sen de gömü nerede var iyi biliyorsun. <laughs> Selamünaleyküm abi.
Selam abi.
Maşallah. Muhabbet kuşlarımız da var. <laughs>